Merhabalar. Bugün market alışverişi yapıyoruz. Önce güzel bir kahvemi hazırlıyorum. Çünkü bol bol enerjiye ihtiyacım olacak. Böyle aktiviteler benim için yorucu olabiliyor ve enerji hesaplamamı iyi yapmam gerekiyor. Sonrasında elektrikli bisikletle yola çıkıyorum. Tabi destek olarak eşim de beni yalnız bırakmıyor. Burada Burak bisikleti kilitlerken ben biraz kendimi çekiyorum ve alışverişe başlıyoruz. Önce sebze reyonlarında geziyoruz. En sevdiklerimden alıyorum. Sonrasında biraz daha sağlıksız şeylere yöneliyoruz. Burada minicik de olsa bir Türk ürünleri reyonu var. Ve evet, işte her yerdeyiz. Burada ekmek seçip dilimliyoruz. Hızlıca market turumuzu bitirdikten sonra aldıklarımız bu şekilde. Şimdi başka bir markete doğru yola çıkıyoruz. Burada yiyecek israfına karşı hazırlanan paketlerden iki tane aldık. Buradaki ürünleri daha detaylı anlatırım daha sonra. Burak'ın elleri kolları doldu valla. Ama bitmedi. En son Hollanda'da sadece kış aylarında satılan şu tatlardan almak istedik. Şunların güzelliğine bakın. Biz içi kremalı olan Berliner tarzı olanlardan aldık ve evin yolunu tuttuk. Burak bisikleti kilere koyuyor ve ben kahvemi içerek yukarı doğru adımlarken eşim yukarı çıkmakta zorlanıyor galiba. Bugünlük de bu kadar.